Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşım sen, sevgili dostum sen. Bu haftada dertlerinizden, sıkıntılarınızdan, stresinizden, kaygınızdan, üzüntünüzden 6 dakikada kurtulabileceğiniz Mevlana'nın o muhteşem dizelerini sizlere kendi yorumumla sunarak sıkıntılara kurtulmanıza vesile olacak bu dizeleri paylaşmanın güzelini yaşıyorum. Litahsen, sakın üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa sakın üzülme. Rahman bir kırık kalplerdeyim diye buyurmadı mı? O halde ne diye üzülürsün ey can, ey canan? Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan eğer, gece gibi kapkaranlık nefsini yak. Derdim var diyorsun. Dert insanı Hakka götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyor musun? Sanma ki dert sadece sende var. Sanma ki dert sadece sende var. Tahsen, üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman, ben kırık kalplerdeyim diye buyurmadı mı? O halde ne üzülürsün ey can, ey canan? Gündüzü gibi ışıyıp durmak istiyorsan eğer, gece gibi kapkaranlık nefsini yak. Dermanım var diyorsun, dert insanı Hakka götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyor musun? Sanma ki dert sadece sende var. Şunu bil ki sendeki derdi nimet sayanlar da var. Umudunu yıkma, Yusuf'u hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya akar. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse su oradadır. Suyu ara, susuzluğu elde et de sular alttan da yerden de fışkırmaya başlasın. Dünya malı Allah'ın tebessümüdür. Le tahsen.
Üzülme, üzülme. Irmağa deniz, denize okyanuslar sığmaz. Aşık olmayan anlatsan da ben seni anlamaz. Hakka ulaşmak için yoldur dersen kimse inanmaz. Gönülde zerre-i miskal şemsi olmayanın yanmaz, yanamaz. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye sakın üzülme. Yusuf'u kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu. Bunu sakın unutma. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmaz ise bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Sana kapılma ey can. Rüyada elin kesilse de sakın korkma. Elin yerindedir. Dünyada bir rüya ise başına gelen felaketler de geçicidir. Neden çok üzülürsün? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın ha sakın vazgeçme. Çünkü orası ta gidişatın değişeceği yerin kendisidir. Bu alemin, bu kainatın kitabı da sensin. Aç da oku ey can. Kainatın en uzak köşesi senin içinde ufak bir nokta ama sen bunun farkında değilsin. Ey can. Ama sen bunun farkında değilsin. Ey can. Derdin ne olursa olsun sakın korkma. Ha, yeter ki umudunu Allah'tan kesme. Herkes bir şeye güvenirken sen güvencen de dayanağın da Mevlan olsun. Hiçbir günah Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir ama sen yine de günah işlememeye bak. Ey can, ey canan. Le tahsen, üzülme. Derdin ne olursa olsun bir abdest al, nefes gibi. Bir seccade ser odanın bir köşesine ve otur orada. Ağla, ağla. Dilersen de hiç konuşma.
Ve seni o dertlerini senden daha iyi biliyor. Unutma Mevlan. Dua ederken de ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Mevla'nın merhamet ve ihsanı gönül kırık kişiye doğru uçar ve akar. Sopayla kilime vurmanın gayesi kilimi dövmek değildir ki. Tozu kovmaktır. Allah tozunu alıyor diye niye kederlenirsin? Ey can, ey canan, le tahzen, üzülme. Bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı içindir ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bir bak. Ne ekerler, ne biçerler. Belalar sağanak sağanak, yağmurlar gibi yağar. Ancak başını yapılma, yıkılmadadır. Topluluk dağınıklıkta, düzelme kırılmada, murat muratsızlıktadır. Varlık yokluğun içinde gizlidir. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması, bırakılması. Bilir misin? Ne kötüdür zamanın bin an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sensiz gösterirler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. Acıya sabredersin, adı merhamet olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Ne istersen ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımızdır derim ve susarım. Ne istersen ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğindendir, vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz diye umutsuz da olma sakın ha. Yeter ki o kapıda durmayı bil, durmayı bil, Sabretmeyi bil. Sabretmeyi bil. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.